Hazreti Musa döneminde olan Samiri, insanlara yani İsrailoğullarını putperestliğe sürükleyen, şirki onların arasında yayan, Hazreti Musa onlardan bir müddetliğine ayrılırken hemen bir buzağı yapıp İsrailoğullarını ona tapmaya davet eden şirkin başı Samiri. Hazreti Musa dönüp de onun bu fiilini gördükten sonra Allah tarafından ona şöyle bir ceza verilmiştir. Kâle fezheb, defol git buradan. Artık sen Müslümanlar arasında, müminler arasında yaşayamazsın. Sen bu fesadınla. Allah-u Teala onun helak olacağını biliyordu. Artık küfründen dönmeyeceğini bildiği için Hazreti Musa'nın talimatıyla, emriyle oradan kovuldu. Çek git artık, artık Müslümanların arasında yerin yoktur. فَاِنَّ لَكَ فِي الْحَيَاةِ اَنْ تَقُولَ لَا مِسَاسٍ. Ve dünya hayatta artık insanlara bana dokunmayın, ben size dokunmayayım, bana yanaşmayın, bana yaklaşmayın demek vardır. Müfessirler diyorlar ki bunun iki manası vardır. Bir, artık insanlarla karşılaşmayacaksın, karşılaştığın zaman onlardan uzaklaşacaksın. Onlardan uzaklaşmak isteyeceksin. Onlarla bir araya gelemeyeceksin. Yani garip bir şekilde, zelil bir şekilde yeryüzünde zelil bir şekilde yaşayacaksın. İnsanlardan uzaklaşmış, artık değişik vesveselerle yaşayan, insanlarla bir araya gelemeyen, o sebeple zelil bir şekilde yeryüzünde dolaşıp helak olacak olan bir kişi, ikinci bir tefsirde de dokunamayacaksın. Artık dokunamayacak çünkü böyle bir hastalığa sahip olmuştur. Hani bazı kimselerde böyle bir hastalık vardır. Mesela İtalya'da haddini aşmış olan o büyük tağut Mussolini, Mussolini, haddini aşmış olan o kimse böyle bir hastalığa yakalanmıştı. Hiç kimseyle tokalaşamıyordu. Hiç kimseye dokunamıyordu, bana bulaşıcı bir hastalık gelecek. İşte Samiri'ye de Allahu Teala böyle bir azap vermişti. Ve birisine dokunacak olsa ona humma hastalığı iniyordu. Humma hastalığı ölümle neticelenen şiddetli bir hastalıktır. Nasıl ki buzayı canlandırmak istediyse İsrailoğullarını şirke bulaştırmak için Allahu Teala ona ölümcül bir hastalığı musallat etmişti. İnsanlara dokunacak olsa, hanımına bile dokunacak olsa humma hastalığı onu ne yapacaktır? Helak edecektir. Böyle bir hastalıkla Allahu Teala onu ne yapmıştır? Dünyada helak etmiştir. Çünkü Allahu Teala intikam sahibidir. Allahu Teala adildir Celle Celaluhu. Bu dünyadaki azaplardır.
Ad kavmi haddini aşmış olan, yine kuvvette çok kuvvetli olan bir kavim. Uzun boylu, cüsseleri kuvvetli olan ve çokça kibirlenmiş olan şu anki Amerikanların yaptığı gibi. Bir Amerikalı insan ve da asker sözde Ramboları dünyanın en güçlü insanı olduklarını iddia ederler. Böyle görürler ve basında da bunu göstermeye çalışırlar. Bununla dünya insanlarını korkutmaya çalışırlar. Ama gerçekte güçten uzaktırlar bu insanlar. İşte bu Ad kavmi de Amerikanlara benzeyen, kibirde haddini aşmış olan, kayaları yontup içlerinde evler yapan, çok şiddetli kuvvete sahip olan bir kavimdi. Allahu Teala havayı onlara musallat etti. Hava çok basittir değil mi? Deriz ki havanın ne kuvveti vardır. Ama Allahu Teala o şiddetli rüzgarları estirince onları ne yapmıştır? O cisimleri büyük olan insanları gökyüzüne kaldırmış ve yerin dibine geçirmiştir. Boyunları kırılarak helak olup ne olmuşlardır? Helak olup gitmişlerdir. Semud kavmini de bu şekilde, yani başlarına taşlar yağdıraraktan Allahu Teala helak etmiştir. Ve onlar gibi birçok kavmi Allahu Teala helak etmiş ki ve bizlere bunları da anlatmıştır ki ta ki ibret alalım. Zalimler, isyankarlar, günah işleyenler ta ki ibret alsınlar, tövbe etsinler. Ve Müslümanlara, mazlumlara da moral olsun. İşte Allahu Teala onlara azap indirdiyse günümüzün despotlarına, kafirlerine, diktatörlerine de Allahu Teala azap indirmeye kadirdir.